Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam bildiğiniz üzere Galatasaray olarak Alanya deplasmanındayız. Puan kaybetme lüksümüz yok.
Galatasaray'da Osimhen iki golcü ve Sporar da yine Morata deplasmanımıza geldi.
Zaten tahammülümüz de yok. O yüzden üç puanı alıp dönmek istiyoruz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bakalım neler yaşanacak maçta, hep beraber izleyip göreceğiz ama maça başlamadan önce arkadaşlar abone olmayanlar abone olursa, abone olan arkadaşlar da abone olmayan arkadaşlarla <laughs> beraber bildirimlerini açarsa ki sizlere daha hızlı ulaşabilelim.
Mücadeleye bu zorlu karşılaşmaya çıkıyor.
Lütfen rica ediyoruz artık bu konuda.
Alanyaspor'da tehlikeli bölgeden dağıl uzaklaşma amacında değerli futbol severler mücadeleye Alanyasporlular başlayacak.
Tekrar kendimizi tekrar ediyorum, biliyorum. Çok özür diliyorum sizler için ama bazı şeyleri de bazen söylemek gerekiyor. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden.
İlk düdüğü çaldı ve Torreira hemen döndü Sanchez'e. Ondan tek pas isabetli değil. Aliti bıraktı. Makuta şimdi. Makuta yerde kaldı. Morata'nın faulü var. Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor. Hemen kullanıldı. Aliti'den Yusuf'a. Frankowski karşısında. Üzerine gitti Yusuf. Yusuf ortayı yaptı. Muslera'ya aşağı top. Şimdi Hadergjonaj geriye çıkartıyor.
Yapma.
Vilhena
Yapma dedim, yapma dedim da yapma işte ya.
Ya arkadaş be, arkadaş be, arkadaş be, öh be abi be.
Of.
Galatasaray karşısında ara transferde Panathinaikos'tan gelen Hollandalı Alanyaspor formasıyla ilk golünü attı yirmi üçüncü dakikada değerli izleyiciler. Vilhena'nın golüyle Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray sıfır. Sporar aldı. Köşe gönderini orada sıkıştı top. Eren gitti yardıma, Eren. Kazandırdı Morata'ya, Morata. Açtı ayağından Hadergjonaj yükseklik kazandırdı bu kez Abdülkerim. Eren. Richard. Kontrol etti. Şık bir pas Richard'dan. Vilhena şimdi. Yusuf aldı topu. Yusuf.
At baba iki olsun, at at.
Yusuf ortayı yaptı Sporar için. Yüksek bir top oldu. Ters tarafta şimdi Eren bıraktı. Kale vuruşu kullanacak Galatasaray.
Hmm.
Hı?
Evet Muslera, ayağın çok iyi ya, devam et.
Evet, Yasin Kol ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler. yirmi üçüncü dakikada Tony Vilhena'nın
Vallahi ne bileyim yani ne izlediğimizi anlamadım ben. İlk yarı bitti ama yani ne izledik, bir on beş dakika sanki böyle Galatasaray aldı verdi böyle bir şeyler yapacakmış gibi bir hissiyat doğdu bana. Ondan sonra tamamen yine Galatasaray sağdan yok vaziyetinde bir şeydi yani. Yani tatsız tuzsuz, keyifsiz, Galatasaray darmadağın.
ilk yarıda Alanyaspor'un tek isabetli şutu var.
Neyse, diyecek bir şey yok.
O da gol oldu.
Yani diyecek bir şey yok evet arkadaşlar.
yirmi üçüncü dakikada Alanyaspor formasıyla ilk golünü attı.
İkinci yarıya geçmeden önce abone olmayı ve en önemlisi de bildirimleri de açmayı lütfen unutmayalım ki sizlere daha hızlı ulaşabilelim arkadaşlar.
Tony Vilhena değerli izleyiciler.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Yarıya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsak sevinirim.
Genç Park Stadyumunda Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray sıfır.
İyi seyirler tekrardan hepinize.
Yani ilk yarı berbat bir futbol izledik. İnşallah ikinci yarıda böyle bir berbat futbol izlemeyiz. Yani daha kötü olur mu diye düşündüğümüz her dakikada daha kötüye gittik. İstatistikler sizi yanıltmasın. Hiç şöyle bir istatistik yok sahada. Maç izleyen arkadaşlar üç aşağı beş yukarı görüyordur, anlıyordur bu işi.
Davinson Sanchez.
Yani neyse bakalım.
Yüksek
Hala şişirme toplarla otuz beş metreden kaleye orta kesme denemeleri mükemmel oluyor. otuz beş metreden kaleye orta kesiyor. Yani karşıdaki kalecinin affedersin salak olması lazım o topu almaması için.
İndirdi Davinson Sanchez.
Bir de ikinci yarıya Lemina Yunus Akgün değişikliğiyle başladı.
Çünkü aksayan kısım Lemina'ydı. O yüzden çıkardık Lemina'yı.
Lemina bizi çok geri düşürüyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Ama Barış da tam gaz devam. Şaka gibi ya. Gerçekten.
iki dakika dişini sıksa maçı değiştirecekler.
Barış Alper.
Aynen öyle.
Bak iki dakika.
Barış kaleye baktı. Barış sert vurdu. Ertuğrul ikinci hamle yerde ve top ağlarda gol!
Ya şimdi sevinsen başka bir şey, sevinmesen başka bir şey yani.
Yani.
Neyini sevineyim abi?
Kendi kalesine atıyor.
Yani onu da biz atmamışız zaten, adam kendi kalesine.
Kendi kalesine attı zaten adam yani. Ya tam zorlu. Bak ne dedim az önce, pozisyon olmadan önce ya iki dakika sık kendini. Başka bir şey yapma ya. Bak iki dakika ya. Geçen maç at, Kasımpaşa maçı hatırlamam.
Aynen öyle.
iki dakika sık dedim, maç üç iki oldu.
Birinci dakikada beraber.
Ama yok babacım yani.
Ondan sonra gevşediğim gibi üç üçü buldu.
İşte pozisyon.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Topun ağlara gidişi. Şimdi Makuta.
Şuna bak, orta saha yok ya. Dönen toplar Alanya'da kalıyor. Adam bomboş bir de, az akıllı bak.
Ya Barış bir git Allah aşkına, yeter ama ya.
Şutunu attı üstten dışarıya.
Niye şut çekiyorsun babacım sen zaten oradan ya?
Barış'ı düşündü Eren, top dışarıda.
bir bir.
Taç Alanyaspor.
Ah Eren ah. Ah Eren. Ah Eren vah Eren. Yani o sol kanat tamamen işlemiyor. Ne Eren'le ne Barış Alper'le.
Cordoba'ya attı topu.
Bak o kadar şey kaybı yapıyor ki bir de bak.
Eren'den dışarıda yine.
Yani hatalı şeyleri var, girişleri var yani şeye, kademelere hatalı. Tamamen hatalı.
Hadergjonaj elinden topu.
Taş değiştir, taş değiştir. Hadi ya.
Şu anda
Ya bırak hoca, gözünü seveyim senin ya.
değiştirmiyor taç atışı.
Nasıl değiştirmiyorsun abi? Görmüyor musun adam sahanın içine girip atıyor ya.
Kaçırdı burada Hadergjonaj topu. Tekrar şimdi taç atışını kullandı. Topuk pası Şporar'dan, sonrasında Torreira ve top dışarıda.
Oho, işimiz var ya bu hocayla ya.
Alanyaspor. Yusuf'tan uzun pas.
Oy.
Abdülkerim.
Oy, oy, oy.
Dışarıda taç Galatasaray'ın, hemen kullandı Frankowski.
Kalk Apo kalk.
Yunus şimdi. Yunus, Aliti savunuyor onu. Frankowski tekrar. Sara. Yunus. Sara. Sara'dan Frankowski'ye. Frankowski ortayı yaptı. Savunmada müdahale Lima'dan geldi Alanya'da. Osimhen'den Abdülkerim'e. Abdülkerim bir kez daha yükleniyor. Galatasaray şimdi. Barış.
Bak şimdi bak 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 bak.
Hadergjonaj ile mücadele halinde. Barış. Barış ortayı yaptı.
Gol be! Osi Baba! Osi Baba!
Victor Osimhen! Barış'ın ortasında arka direkte kafayı vurdu Victor Osimhen. Galatasaray yenik duruma düştü
Heh, hemen geldin Okan Hoca'na sarıldın mı?
Ya bir git ya, hala sevmiyorum seni.
Hala. <laughs>
deplasmanında. Victor Osimhen on yedinci golünü attı ligde bu sezon.
Bıraksalar atacak zaten. Bizimkiler çalışmıyor ki sağ sol kanat.
İşte sol kanat
Ya bu adamın şu an yirmi, yirmi beş, otuz golü olması lazımdı bu adamın.
mücadelesi.
Hayır, karşı takı, takımın defansı da kesmiyor.
Sağda çekti, ortayı yaptı.
Bizimkiler de kesiyor adamı.
Adresine teslim bir top arka direkte. Osimhen kafayı vuruyor ve topu Alanya ağlarına böyle yolluyor.
Valla Barış hiç övgü falan bekleme. altmış dakikadır sahada yoksun.
Hala övmeyeceğim ya, ne övmeyeceğim ya.
Bir tane şeyle hala sevmiyorum zaten.
Abi senin bunları... Bak senin bunları üç dakikada bir yapman lazım. üç dakikada bir yapman lazım bunları.
Kafayı vurdu. Armani
Baba ne ya, biz niye böyle zora geldiği zaman bir şeyler yapma telaşına giriyoruz yani? Ya senin maçı üç sıfır önde olman lazım maç. iki bire çeviriyorsun maçı ya. Sana birden iki oldu işte.
Vilhena. Sporar. Cordova. Sporar. Tekrar Cordova. Morata bıraktı. Torreira döndü Muslera'ya. Abdülkerim. İki gol atmıştı Arda. Bir taç daha Alanyaspor için. Galatasaray oyuncuların tepkisi oldu.
Ya bu yan hakem...
Hadergjonaj tacı kullanacak tekrar.
Yeriz zaten ya. Benim şüphelerim yok zaten ya.
seksen beşinci dakika. Karşılayan Sara oldu.
Vur!
Dönen top Aliti. Şimdi Lima.
Vur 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 vur.
Ertuğrul. Uzun top Ertuğrul.
Kaleciye bak, kaleden kale.
Yat yere, yat yere.
Muslera'ya kadar gitti.
Hayatta yatmaz ki.
Muslera Frankowski'ye doğru attı.
Yok ya, yatmıyor bizimkiler ya.
Frankowski'den Yunus'a. Yunus'tan hemen Sara'ya, Gabriel Sara.
At at gitti, at gitti, at Barış gitti.
Hadi! Çok güzel, vur! Vur!
Osimhen!
Oy!
Victor Osimhen dar açıdan Şutunu attı. Kaleyi bulamadı değerli izleyiciler. Ertuğrul
<laughs> Hayır, Muslera fark şey Osimhen fark etmedi biliyor musun topun ona geldiğini? Sonra fark etti ikinci anda.
Bence de.
Ama burada Barış gidiyordu.
Şimdi
Sara, Osimhen'i atacağına Barış'ı atsan daha boş.
isabetli değil.
O da güvenmiyor Barış'a.
Kullanacak Galatasaray. Osimhen değişiklik istiyor bu arada. Şalay'ın pozisyonu, attığı şut sonrasında top taca doğru
Bacağını çekti.
Hmm.
gitmişti. Yerde kalmıştı sonrasında. Makuta ile çarpışarak Ahmet Kutucu ve Kerem Demirbay oyuna girecek birazdan.
Oğlum bunların hiçbiri harbiden ısınmadan giriyorlar lan sahaya.
Şalay, hakem Şalay'a sarı kartı gösterdi.
E ben dedim toptan çıkar diye bütün takıma.
Zaman geçirdiği görüşünde Yasin Kol sarı kartı gösterdi Şalay'a.
Alanya'da hava sıcak galiba şu an. Kimse ısınmadan, açma germe yapmadan sahaya girebiliyor. O kadar sıcak demek ki yani. Ya da oraya ısıtıcı takmışlar, herkes ısıcak yani şu an. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Osimhen'e doğru Richard araya girdi.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Bir kez daha kullanacak Galatasaray. Okan Buruk iki değişiklik daha yapacak.
<laughs> Sarı kartlara ne diyorsun?
Kaç oldu? yedi mi oldu?
Görmeyen kaldı mı? Yedi oldu galiba.
Ya yedi tane oldu ya sekiz tane oldu galiba.
<laughs>
Ya, Acun konuşamasın diye yapıyoruz bunu. Yani yedi tane sekiz tane Acun'a artık demeyelim yani, demesin yani.
Hayır. Bir de
beş tane sarı kart üst üste görmedi diye.
hayır bir de oynamayan şey oyuncumuz kırmızı bile gördü.
Alanya ceza sahasına yaklaştı Galatasaray. Barış Alper yaptı. Sen tekrar. Lima'dan Makuta'ya. Erconay. İleriye baktı. Lima yerden. Arda tek pas Makuta. Vilhena zorluyor Abdülkerim. Vilhena. Tuttu oyun alanında. Vilhena yerde kaldı, Ahmet'in faulü var.
Ya ver şu Ahmet'e sarı kart ya.
Vuruş kullanacak Galatasaray.
<laughs> Ver şu Ahmet'e sarı kart ya.
Sarı kartı gördü değerli izleyiciler.
Abi bir de aynı, üç de aynı. Salak salak giriyorsun topa. Bu nasıl bir giriş ya?
Gelecek maç cezalı duruma düştü Ahmet Kutucu.
Ya Allah'ın aşkına, Allah'ın adını verdim. Bu nasıl bir giriş ya? Bana bir söyler misin Ahmetciğim ya? Ne dedim ben az önce? İki dakika önce söyledim <laughs> sarı kart ver diye.
Ben ta en başına söyledim hocam hepsine tek tek çıkar boşuna uğraşma diye.
Sanchez karşılıyor. Ahmet Vilhena dokundu şimdi.
Ah Ahmet.
Hareketlendi Ertuğrul.
Abi durma işte be abi. Durma, kaleci kötü vursun topa ya.
Ertuğrul şimdi Makuta. Makuta tek pas. Uijo. Uijo. Torreira ile mücadelesi. Uijo'dan Hader Conay'a. Hader Conay Şalay'dan dışarı gitti. Hader Conay hemen kullandı tacı. Richard. doksan artı dörtteyiz. Vilhena. Vilhena.
Ceza sahasına doğru yolluyor. Barış da bıraktı orada. Aliti koştu ama oyun alanını tutmayı başaramadı. Taç kullanacak Galatasaray.
Nereye götürüyorsun topu? Sanki kendi kullanacak gibi.
Hayır ya, zaten sen kaybediyorsun ya. Ben benim için zaten avantaj bu iş ya. Yani benim için şu an yaptığın hareket benim için artı avantaj yani. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki?
Spor'da Eren altı sarı kartı var.
Hemen hızlı kullanması gerekirken bak soğuttu adam.
İki sarı kart da Galatasaray'da gördü.
Kendi bile doksan dört oldu bile, bir dakikası var.
sekizinci sarı kartını gördü bu sezon ve cezalı duruma düştü değerli izleyiciler.
Bir otuz saniyede siz oynayın.
Beğenilere basıyor muyuz arkadaşlar? Basmıyoruz galiba.
Gelecek hafta Antalyaspor maçında Ahmet
Hep aynı kişiler basıyor beğenilere. Neden böyle maç izleyip de ondan sonra hiçbir şey dinleyip de şey yapıyorsunuz, geliyorsunuz, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, beğenmiyorsunuz. <laughs>
Abdülkerim. İleride Yunus var sadece Galatasaray'da. Aliti indirdi topu. Janvier bıraktı Richard'a. Richard ikili baskı orada. Janvier sakladı Kerem'den. Lima. Şimdi Ahmet araya girdi. Ahmet.
Ne yapıyorsun Ahmet?
Tekrar Lima.
Ha, gerçekten merakımdan soruyorum. Ne yapıyorsun?
Ne yapsın, takılıyor ya.
Bir kez daha Lima'ya. Lima uzun oynadı.
Kutu kutu pense oynuyor.
Lima, Davinson Sanchez. Abdülkerim.
Muslera'ya bak, hala durduramıyor yani. Hemen ileri çıkmaya çalışıyor ya.
Vilhena'ya gitti. Vilhena'dan Makuta'ya. Makuta bıraktı.
Bence bu normalde kaleci olmayacak
Ay, Kur'an
Hader Turay baktı
biz
çarpsın yarım,
içeriye.
yanlışlıkla.
Hader Turay oynadı şimdi Makuta.
yarım saniye dayanamıyoruz ha.
Makuta orta geldi. Ön direkte müdahale Abdülkerim'den, top dışarıda, korner.
Yarım saniye dayanamayacağız. Arkadaşlar beğenilere basalım. Beğenilere basalım. Yapıştıralım beğenilere.
Köşe vuruşu kullanacak doksan artı beşinci dakikada Corendon Alanyaspor.
Aynı kişiler beğenmesin. Biraz farklı kişiler de beğensin. Bak üç yüz kişiyiz neredeyse.
Geliyor bu arada.
Hiç bir tane beğeni doğru düzgün beğeni atmıyoruz ya.
Ceza sahasına geliyor kaleci Ertuğrul.
Yani zor bir şey de değil. Ekrana tıklayacağız yani sadece.
Vilhena kısa pas. Aldı tekrar. Vilhena orta geldi arka direğe doğru.
Bir şey atın demiyoruz, bir şey edin demiyoruz. Sadece beğenin, o kadar.
Dışarıda ve Yasin Kol son düdüğü çaldı, maç bitti. Galatasaray üç puanın sahibi değerli izleyiciler. Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray iki maçın sonucu. İlk yarıyı önde kapadı Alanyaspor. yirmi üçüncü dakikada Vilhena'nın attığı golle, ikinci yarıda elli birde Aliti'nin kendi kalesine attığı golle bir bir oldu skor. altmış ikide de ekranlarınızdaki Victor Osimhen.
Evet arkadaşlar, herkesin kolay diye beklediği Alanyaspor deplasmanı bizim için zorlu bir süreç olarak karşımıza çıktı.
yirmi yedinci
Topla fazla oynayan bizdik. Hakim gibi gözükebilir istatistikler. İstatistikler sizi yanıltmasın. Ee, ortada net böyle üstünlük getirebilecek bir futbol ben izlemedim. İzledim diyen varsa da ee, başka platformlarda çıkarız, karşılıklı tartışırız. Nasıl gördüğüyle ilgili bize bilgi de verirse biz de onu seviniriz. Galatasaraylıyız. Galatasaray'ın kazandığı için mutluyuz. E, liderlik yolunda önemli bir puandı. Almamız gereken bir puandı. Bunu da almış olduk. E, aldığımız için de ne yapsın arkadaşlar bize?
Destek olsunlar.
Tabii ki de destek olmak için de abone olsunlar ve en önemlisi bildirimlerinizi açmalısınız ki arkadaşlar biz videolarımızı paylaştığımızda sizlere hemen düşsün. Sizler de izleyebilin, yorumlarınızı yapın. Orada bizi aydınlatabilirsiniz, hatalarımız varsa söyleyebilirsiniz. Karşılıklı birbirimizi düzeltiriz. Güzel bir aile olabiliriz, büyüyebiliriz beraber. Desteklerinizi bekliyoruz lütfen.
Görüşürüz o zaman.
Kendinize iyi bakın.
Geride kapat.